Yenilmez takım çalışması.
Tsubasa sen iyi misin?
Gerçekten çok üzgünüz Tsubasa. Daha iyisini yapabilirdik.
Tsubasa dinle. İstersen çık.
İyi misin Tsubasa?
Çok üzgünüm. Ben işe yaramaz bir kaptanım. Sahada mücadele edeceğime bu şekilde yerde yatıyorum.
Tsubasa.
Sakın böyle söyleme. Sen harika bir kaptansın. Tek başına üç gol birden atmayı başardın, öyle değil mi Tsubasa?
Kesinlikle.
Hadi Tsubasa, biraz dinlen lütfen. Gol atmalarına izin vermeyeceğimize emin olabilirsin.
Hala maçı çevirmek için yeterince zamanımız var. Bu sebeple sen biraz dinlensen çok iyi olur.
Bize sonraki maçlarda lazım olacaksın Tsubasa.
Çok teşekkür ederim.
Hadi Nankatsu oyuncuları. Asıl maç şimdi başlıyor.
Sano.
Sano. Attığın iki şut yediğim en sert yumruktan bile etkiliydi. Tsubasa, sen gerçekten çok zorlu bir rakipsin ve seni yenmek çok güzel olacak.
Bakalım Hiratolu oyuncular bu moral bozukluğuyla maçı kendi lehlerine çevirmeyi başarabilecekler mi? Şimdi ikinci yarıda üçüncü kez yapacakları başlama vuruşuyla topu oyuna sokacaklar.
Hadi bastır Hirato, gösterin onlara günlerini. Gerçek gücünüzü sergileyin.
Hadi bastır Nankatsu.
Bu maçı kazanabiliriz hadi.
Bir özel şut daha atarsan maçı kazanırız Tsubasa.
Kendini çok zorlama lütfen Tsubasa.
Maç yeniden başlıyor.
Maç başladığı noktaya döndü yine. Hadi gelin Nankatsu oyuncuları. Hirato'nun golcüsü olarak size bir gol atacağım.
Hirato'nun atağı başladı. Sano topla birlikte rakip ceza sahasına doğru ilerliyor.
İyi gidiyorsun Sano.
Nankatsu defansı şimdi Sano'yu durdurmak için hamle yapıyor.
Hadi durdurun onu.
Ancak Sano harika çalımla Kisugi ve Taki'yi kolayca geçiyor.
Olamaz.
İkinci yarıda gösterdikleri efor nedeniyle oldukça yorulmuş gibiler. Ayrıca Tsubasa da çekmiş olduğu altı özel şut sebebiyle son derece bitkin görünüyor.
Seni durduracağım.
Şu an Nankatsu adına her şey Izawa'nın omuzlarında. Şimdi pozisyonunu aldı ve Sano'yu karşılamaya hazır. Şu anda Izawa da Sano da eşit derecede yorgun ve yıpranmış durumda. Bakalım mücadelelerini kim kazanacak? Bu ikili arasında geçen mücadele belki de karşılaşmanın kaderini belirleyecek. Hangisi ayakta kalmayı başarırsa onun takımı kazanır.
Sano,
Izawa.
Yetiştim.
Bu arada Ishizaki Sano'ya doğru yaklaşıyor, kayarak bir hamle yapıyor.
Aferin Ishizaki.
Müdahale mükemmel. Nankatsu topu kazanıyor.
<laughs> Bende hala iş var değil mi arkadaşlar? <laughs>
Aferin sana Ishizaki, harikasın.
Ishizaki şu an topla ilerliyor. Bu kez Nankatsu atağını izliyoruz.
Bu nasıl bir maç? Takımda sadece Sano ve Tsugito mu var?
Futbol on bir kişiyle oynanır. Unuttunuz mu yoksa?
Bundan böyle sırtımızı Sano ve Tsugito'ya yaslamak yok, anlaşıldı mı?
Haklısın. Biz de Hirato takımının oyuncularıyız ve elimizden geleni yapmak zorundayız.
Hirato defansı üç kişiyle Ishizaki'yi sıkıştırıyor.
Aa, bu da ne? Üç kişi birden geliyor.
Şimdi topu kapmaya çalışacaklar. Üç kişi birden bunu kolayca başarıyorlar.
Aa, olamaz.
Ah, bu ne kötü bir oyundu böyle.
Hiç şaşırmadım. Sonuçta Ishizaki'den bahsediyoruz.
İşte bu kadar.
Hirato takım halinde hücuma çıktı. Sadece Tsugito ve kaleci kendi yarı sahasında kaldı.
Hadi ama.
Herkes senin için oynuyor. Sen futbol oynarken bütün yüreğini ortaya koyduğun için onlar da sana ayak uydurmaya çalışıyorlar. Çünkü son şampiyon Nankatsu'yu ancak bu şekilde yenebiliriz.
Maçın ortasında bir filozof gibi konuşmayı bırakır mısın lütfen?
Bildiğiniz gibi futbol on bir kişilik bir oyun değil mi?
<laughs> Evet, o yüzden ben de gidiyorum.
Tsugito.
Nankatsu oldukça zor bir durumda. Tsubasa oynayacak durumda değil. Kisugi ve Taki de sakat sakat oynamak zorundalar. Bu durumda hücum hattında hiçbir oyuncu kalmamış oluyor. Şu an itibariyle Nankatsu'nun işi zor görünüyor.
Takasugi, onu savunmalısınız.
Tamam.
Takeno.
Şimdi Takasugi'den kayarak bir müdahale. Ancak top hala Hirato oyuncularda. Şimdi atak sağ kanattan devam ediyor.
Pekala, şimdi sıra bende.
Bakalım etkili bir orta gelecek mi? Top Taki'ye çarpıyor ve Hirato lehine taca çıkıyor.
Taki.
Sen iyi misin?
<laughs> Merak etmeyin, iyiyim. Kalbimi test etmek için iyi bir fırsattı.
Taki.
Biraz daha sağlam durup direnmeniz gerekiyor Nankatsu.
Nankatsu oyuncuları iyice yoruldu.
Şimdi tam zamanıdır.
Karşılaşmanın sonlarına yaklaşıyoruz.
Hadi bir gol daha.
Asla atamayacaksınız.
Nankatsu rakibin gol atmasına izin vermeyecek. Şampiyon gerçek ruhunu ortaya koyuyor. Şu anda hataya yer yok. Atılacak bir gol maçın kaderini belirleyebilir. Telafisi yok ve takımlar bunu iyi biliyorlar. Bakalım bu final dakikalarını hangi takım daha iyi değerlendirecek?
Gelin bakalım.
Tsugito.
Şimdi Hirato defansından Tsugito atağa destek vermeye geliyor. Bakalım takım adına gol bulabilecek mi?
Sadece beş dakika daha.
Tsugito gerilerden gelip bir şut imkanı buluyor.
Ya.
Evet, güzel.
Sano ceza sahasına doğru atak yapıp topa yöneliyor.
Aa!
Top çok yüksekten geliyor ancak Sano yükseldi. Sanırım voley ya da röveşata vurmayı deneyecek. Sano havada röveşata vuracak. Takımı adına dördüncü golü atmayı başarabilecek mi? Tsubasa da onunla beraber zıpladı. Bakalım durdurabilecek mi?
Tsubasa!
Sano'nun vuruşu hem topa hem de Tsubasa'nın bacağına geliyor. Top kaleye doğru gidiyor.
Teşekkür ederim Tsubasa. Topu oldukça yavaşlattın.
Ve kaleci köşede yakalıyor.
Ha, çok iyi kurtarış Morizaki.
Acele et Morizaki. Şu an boşum. Topu hemen bana gönder. Tsubasa.
Ah!
Oyunu başlatan Morizaki topu Tsubasa'ya veriyor. Tsubasa maçın son dört dakikasında yeniden devreye girmiş gibi görünüyor. Nankatsu'nun hızlı atağı, Tsubasa topla birlikte sahaya doğru ilerliyor.
Hadi koş Tsubasa, koş hadi.
Neler oluyor?
Hirato bütün hatlarıyla hücuma çıkmıştı.
Yeteri kadar dinlendim. Şimdi son golü atıp bu işi bitireceğim.
Koş Tsubasa! Sen bu takımın her şeyisin. Hadi göster kendini.
Hadi koş Tsubasa!
Nankatsu adına son bir fırsat olabilir. Tsubasa koşuyor ama her zamanki kadar hızlı değil. Belli ki sakatlığı onu çok engelliyor.
Bir tane daha. Bir tane daha özel şut lazım. Ama biraz daha ilerlemek zorundayım. Böylece mesafeyi azaltırım.
Tsubasa topla ilerliyor. Henüz hiçbir savunma oyuncusu ona yaklaşamadı. Rakip sahada topla tek başına gidiyor.
Çok hızlı.
Hadi Tsubasa, doğruca kaleye git hadi.
Tsubasa lütfen bir tane daha özel şut çek hadi.
Sanae, dikkatini maça vermelisin. Hı? Neler hissettiğini çok iyi anlıyorum. Ama onu izleyip destek vermek zorundasın. Tsubasa da bunu yapmanı isterdi bence.
Tsubasa futbolu çok seviyor ve çok da yetenekli. Çok kısa sürede kendini geliştirdi ve şimdi takımını kurtaran bir kahraman rolünde.
Ve işte yine kaleciyle karşı karşıya.
İşte bu. Kale.
Yine özel şut mu çekecek göreceğiz.
Sakat olmana rağmen bir kez daha özel şutunu mu çekeceksin? İnanılmazsın Tsubasa. Madem sen özel şutunu çekeceksin, ben de yine vücudumla şutuna siper olacağım. Gol atmana izin vermeyeceğim.
Tsubasa şut pozisyonunda ama Tsugito ona yetişmek üzere.
Bu şut mutlaka gol olmalı. Bunu herkes için başarmak zorundayım.
Şutu çekmeden durduracağım.
Tsubasa şut pozisyonunu aldı. Şu an ona en yakın oyuncu olan Sano kayarak bir müdahale yapmaya çalışıyor. Ve Tsubasa vuruyor. Bakalım Sano şutu engelleyebilecek mi? Evet, sağ ayağıyla topa girmeyi başarıyor. Sano Tsubasa'yı rahat bırakmıyor.
Ne güçlü bir şuttu böyle. Topu durdurdum ama beni savurdu.
Top hala Tsubasa'da. Bu çocuğun çektiği şutları engellemek neredeyse imkansız. Bakalım şimdi neler olacak.
Hadi bakalım Tsubasa. Sen özel şutunu çekemeden topu ayağından almış olacağım.
Hadi.
Tsubasa bir kez daha şut pozisyonunda. Bacağını geriye doğru atıyor. Bakalım ne yapacak?
Tsubasa.
Tsubasa!
Olmuyor. Yapamayacağım. Şut çekemeyeceğim.
Tsubasa. Tsubasa.
Tsubasa.
Tsubasa. Takım arkadaşlarını sakın unutma.
Çok haklı Tsubasa. Futbol on bir kişiyle oynanan bir oyundur. Takım arkadaşlarının senin yanında olduğunu sakın unutma.
Çok haklılar Tsubasa. Bu oyunu tek başına oynayamazsın.
Roberto.
Demek gücün tükendi Tsubasa. Şimdi topu ayağından alacağım.
Tsubasa pas veriyor.
Ne?
Top şimdi Kisugi'de.
Sıra sizde Kisugi, Taki.
Tsubasa. Hadi ileri Taki. Çok az süre kaldı. Bu belki de bizim son fırsatımız.
İleri uçta şu an Nankatsu takımında sadece Taki ve Kisugi var. Bu ikili takımlarını atağa geçirip belki de son fırsatı değerlendirmeye çalışacaklar. Bakalım başarabilecekler mi?
Buna kesinlikle izin vermeyeceğiz.
Pas arası yapıp durdurabiliriz.
Benim kim olduğumu şimdi görecekler. Hadi koş Taki, hadi. Tamam.
Taki ve Kisugi'den harika ikili oyunlar izliyoruz sayın seyirciler. Hücum hattında Tsubasa'nın yokluğunu kapatmaya çalışıyorlar. Gayet iyi anlaşıyorlar ve rakip kaleye doğru emin adımlarla ilerliyorlar.
İyi anlaşmamız gayet normal. Çünkü ilkokuldan beri birlikte futbol oynuyoruz.
Tsubasa ve Misaki kadar iyi bir ikili olmadığımız kesin. Ama biz de fena sayılmayız, öyle değil mi?
Kisugi, Taki.
Bastırın.
Minato savunmasındaki son oyuncu Tsugito şu anda Kisugi ve Taki'ye yaklaşıp önlerini kesmeye çalışıyor. Bakalım onu geçebilecekler mi?
Size bu kez de geçit vermeyeceğim.
Kisugi, durum iyi görünmüyor.
Sen beni merak etme. Çapraza doğru koş.
Ne? Bu çok saçma.
Kisugi.
Bu çok iyi. Demek adam adam oynamak istiyorsun. Gel de sana gününü göstereyim.
Top şu anda Kisugi'de. Tek başına ilerlemeyi düşünüyor.
Aa!
Kisugi Tsugito'yu geçmeyi başarıyor. Şimdi kaleciyle karşı karşıya.
Ne?
Boş durumdaki Taki'ye pas veriyor. Taki boş kaleye vuruyor ve top ağlarla buluşuyor. Muhteşem bir gol.
Bu müthiş işte.
Harikasınız Kisugi, Taki.
Öne geçtik. Yaşasın, öne geçtik.
Maçın bitmesine bir dakika kala Nankatsu nihayet öne geçmeyi başardı. Nankatsu'yu öne geçiren gol herkesin beklediği gibi Tsubasa'dan değil, Kisugi ve Taki'nin ikili oyunu sonrasında Taki'den geldi.
Çok doğru. Futbol on bir kişiyle oynanan bir oyun. Ben sakatlansam bile on tane daha takım arkadaşım var. Her zaman birbirimize güvenebiliriz. Kisugi, Taki, Kisugi, Taki, teşekkür ederim.
Tsubasa.
Ne zaman istersen bunu memnuniyetle yaparız.
Kisugi, Taki harikaydınız.
İkinize de teşekkür ederiz.
Ama sizler de hiç fena değildiniz.
Söyleyin bakalım, suratlarınız neden asık?
Üzgünüz kaptan.
Ne yazık ki sadece bir dakikamız kaldı. Her şey bitti artık.
İster bir dakika kalsın, ister on saniye. Son düdük çalmadan maç bitmez. Biz Kuyuşu'nun öğrencileriyiz. Hadi rakibe kim olduğumuzu gösterelim çocuklar.
Ha? Tamam.
Sano.
Kaptan, sadece bir dakika kaldı. Belki bir gol atabiliriz. Hatta iki.
Karşılaşmanın son dakikası içindeyiz. Muhteşem bir maç izledik. Hirato şu an geride olabilir. Ancak maça muhteşem bir başlangıç yapmışlardı. Bakalım yine aynı şeyi yapıp maç bitmeden skoru değiştirebilecekler mi?
Hadi bastır Sano. Asla pes etmeyin.
Hadi çocuklar, sakın gevşemeyin.
Maçın bitmesine sadece bir dakika kaldı.
Ishizaki, sen Sano'yu tut.
Tamam.
Sano ve Ishizaki karşı karşıya geldiler. Sano Ishizaki'yi geçmeyi başardı. Şimdi Tsugito kanattan hücuma destek veriyor. Sano topla ilerlemeye devam ediyor. Ve hakemin bitiş düdüğü. Maç sona erdi.
Kazandık.
Yaşasın.
İşte bu. Kazandık. Kazandık.
Son dakikaya kadar mücadele etmelerine rağmen Hirato maçı çevirmeyi başaramadı.
Olamaz.
Tsugito.
Skor dört üç ve Nankatsu kazanıyor. Çok zorlanmalarına rağmen üç sıfır geri düştükleri maçı dört üç kazanarak en iyi dört takım arasına girmeyi başarıyorlar.
Yaşasın! Biz kazandık! Yaşasın! Kazandık!
Başardık!
Tsubasa!
Ne de olsa onlar şampiyon.
Nihayet hayalini kurduğu özel şutu geliştirmeyi başardı. Ama ben sana yenilmeyeceğim Tsubasa.
Hirato ulusal şampiyonaya ilk kez katılmış olmasına rağmen son şampiyon Nankatsu karşısında inanılmaz bir oyun sergileyerek son dakikaya kadar mücadele etti. Ama Tsubasa'nın inanılmaz özel şutlarına karşı koymayı bir türlü başaramadılar. Nankatsu'ya galibiyet golünü getiren ataktaysa Taki ve Kisugi harika bir ikili oyun sergileyerek takımlarını zafere taşıdılar. Diğer bir deyişle Nankatsu haklı bir galibiyet almış oldu.
Şu an çok üzgünüm. Ama kendimi yenilenmiş hissediyorum. Futbol oynadığım için mutluyum. Beni böyle mutlu ettiğin için sana teşekkür etmeliyim Tsubasa. Bu oyunu benim için özel hale getirdin.
İkimiz için de son birer maç kaldı Tsubasa.
Çok merak ediyorum. Acaba Tsubasa yarınki maçta oynayabilecek mi? Hayır.
Sano, ayağa kalk.
Kaptan olamaz.
Sano, gelecek yılda finallere katılabilirsin. Belki de o zaman şampiyonluğu kazanmayı başarırsın ha? Hı? Tsubasa Ozora. Senin sayende futbol oynamaya devam etme kararını verdim. <laughs> Çünkü artık amacım bir gün seni yenebilmek olacak.
Her iki takım da sahadan ayrılırken taraftarlar gösterdikleri mücadeleden ötürü onları alkışlıyor.
Önceleri sürekli tartışıp duruyorduk ama artık seni daha iyi tanıyorum Hiroshi.